Arkadaşlar merhabalar. Akvaryum Doktoru Hobi kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız ve like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar videoyu baştan sona izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu hobinin en güzel yanlarından biri hoş sürprizlerin olması. Görüyorsunuz çöpçü balıkları yumurtladı. Size yakından göstermeye çalışsam da pek görünmüyorlar. Daha önceden Malawi cikletler varken ben bu kuluçkayı hazırlamıştım.
Hocam bu nasıl bir icat?
Kuluçkayı 5 gün önce hazırlamıştım. Beta kabına koymuştum. Bu bardakta ilk yumurtalar. Şu an ikinci yumurtlamayı gerçekleştirdiler. Şu an bardağı hafif eğerek deliklerden bardağın içine su almasını sağlıyorum.
Benim kafamda bir soru var. Bardağın dolu tarafından mı bakmak lazım yoksa boş tarafından mı bakmak lazım? Felsefe yapma.
Bu kuluçkayı nasıl hazırladım? Bardağın ağzına tam uyan 1 litrelik pet şişe buldum. Kestiğim kısım bardağın ağzına tam uyuyordu. Ben de havya ile küçük delikler açtım. Pet şişenin tam ortasına hava hortumunun uyacağı şekilde delik açtım. Su tepkimeli bir kuluçka oldu.
Bunca yıllık hobiciyim, böyle icat görmedim. Burada amaç sirkülasyonu sağlamak. Şimdi ikinci yumurtlama aşamasında camlara yapışmış olan corydoras çöpçü yumurtalarını görüyorsunuz. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Arkadaşlar küçük bir deneme aklıma geldi. Bu hobinin güzel yanlarından biri de bence denemeler yapmak.
Hocam bence sen deneme falan yapma.
Bu gördüğünüz kuluçka makinesi özellikle ciklet yumurtalarının mantarlaşmaması için hareket etmesini sağlayan bir kuluçka cihazı diyelim. Kullandığım kuluçka makineleri ile ilgili hobi kanalımda videosu var arkadaşlar. Ben çöpçü yumurtalarını buraya koymayı planlıyorum. Bakalım olacak mı?
Hocam sonuç?
Arkadaşlar az önce size kuluçka cihazını kullanacağım konusunda bilgi vermiştim. Ancak kuluçka cihazının dip kısmında ızgara olması ve yumurtaların oradan kaçması sebebiyle bu uygulamadan vazgeçtim. Bunu da size göstermiş oldum arkadaşlar. Yumurtaları birazdan elimle toplayacağım. Tabi yumurtalar yumuşak değil, sert. Tabi çok da bastırmamak gerekiyor. Yumurtaları ezmemek gerekiyor. Zaten eve geldiğimde yumurtaları yapıştırılmış şekilde görmüştüm. Arkadaşlar yumurtaları dizmişler. Şimdi yavaştan yumurtaları ezmeden almaya çalışalım.
Bakalım bu işlemde başarılı olabilecek miyim? Çok heyecanlı ve sevinçliyim aslında. Yavru elde etmek bu hobinin en güzel yanlarından biri. Tabi ticari bir amacım yok. Sadece hobi amaçlı bu balıkları besliyorum arkadaşlar. Aldığım yumurtaları diğer elimdeki kaba koyuyorum. Bu kabın içinde akvaryumdan aldığım su var. Evet arkadaşlar, şu an çok dikkatli bir şekilde yumurtaları toplamaya çalışıyorum. Az önce söylemiştim, kuluçka cihazından vazgeçtim. Bu gördüğünüz tek dişi koyabileceğiniz lepistes yavruluğu. Tabi yavruluğu çok önermiyorum ama şu an yumurtaları lepistes yavruna koyacağım. Sağda da daha önce topladığım yumurtaları görüyorsunuz. Arkadaşlar bu sarı kapaklı şişede kendi yaptığım ciklet kuluçka cihazı havya ile yapmıştım. Vantuzları çıkardım. İki tane vantuzu görüyorsunuz.
Tepedeki delikten
hava hortumu sokarak sirkülasyon sağlıyordum. Başarılı da olmuştum. Bu gördüğünüz şişeden de çöpçü yumurtalarını koymak için yavruluk yapacağım. Tabi şişeyi kestim belli bir seviyeden. Bence bu yükseklik yeterli diye düşünüyorum. Olmazsa bir tık daha kısaltırım. Havyayı görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi havyayı kızdırıyorum ve ufak ufak delikler açacağım ama sadece üst kısmından açtım. Vantuzun üst kısmını sokabileceğim kadar delikte açtım. Tabi yavrular kaçmasın büyük delik açmamaya özen gösterdim.
diye
Şimdi tepe kısmından sirkülasyon sağlasın diye ufak delikler açtım arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bunu burada kullanacağım. Bu bardaktaki yumurtaları çıkarıp bu gördüğünüz yavruluğa koyacağım arkadaşlar. Dediğim gibi çok heyecanlıyım. Bu denemeleri ilk defa yapıyorum. Bakalım başarılı olabilecek miyim ben de bilmiyorum. Evet, yumurtaları görüyorsunuz. Şimdi bu kalan yumurtaları da beta kabında bulunan su yardımıyla aldım. Yavrunun dip kısmında delik olmadığı için dökülme olmadı. Bakın yerleştirdim. Dipte yumurtalar duruyor. Bu şekilde ciklet yavrusu veya lepistes yavrusu koyan hobiciler var. Bu şekilde uygulamalar yapıyorlar. Tabi bu yavruluk geçici bir süre burada olacak. Arkadaşlar üstte hava hortumu var. Hava hortumu yardımıyla yumurtaların mantarlaşmalarını engellemeye çalışacağım. Sirkülasyon olması gerekiyor biliyorsunuz zaten. Şimdi kontrol ediyorum mantarlaşan yumurtalar var mı diye.
Tabi sıcaklığa bağlı olarak 4 ile 8 gün sonra yavrular çıkacaktır arkadaşlar. Bakalım çöpçü yavrusu elde edebilecek miyiz? Ben de heyecanla bekliyorum. Evet arkadaşlar. Bakalım durum ne olacak? Merhabalar tekrardan. Beklemeye devam. Bu yavruluk içine koyduğum yumurtalar. Şu an bir mantarlaşma, bozulma olmadı yumurtalarda. Şimdi bu yapmış olduğum yavruluğa bakalım. Burada da bakın maşallah bir yavru var.
Hocam hayırlı olsun.
Bu yavruları 2 gün yem vermeyeceğim. Karınlarında bulunan keselerden beslenecekler. Bir yavru da sol tarafta gördüm. Şimdi gördüm. Çok sevindim. Işık yansıma yaptığı için siz göremeyebilirsiniz. Bekleyeceğiz bakalım diğer yavrular da çıkacak mı? Yavruları görüyorum. Hareket ettiler. Burada tabi başka balık yok. Salyangozlar var. Şöyle büyütmeye çalışayım. Maşallah şu an 3 tane yavru var. Bakalım bunları büyütebilecek miyiz? Şimdi Lepistes yavruluğuna bakalım. Burada şu an çıkan yok. Tabii ki bekleyeceğiz. Gözlemliyorum. Yumurtalardan da mantarlaşan, bozulanlar tek tük oluyor. Onları damlalık yardımıyla alıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle kamerayı zoomlamaya çalışayım. Ön tarafta yavrular var. Tabii ostrakotlar da var. Yani tohum karidesleri de var. Küçük salyangoz yavruları da var. Şu an bunların yavrulara zarar verdiğini görmedim. Damlalık yardımıyla yavru haricindeki bu canlıları toplamaya çalışıyorum. Tabii çok zor oluyor. Toplayabildiğimi topluyorum. Lepistes yavruluğunda bakalım arkadaşlar. Yumurtadan çıkan yavru var mı? Tabii zoomlayınca görüntü kalitesi biraz değişiyor. Kısmi olarak bozulan yumurtalar da mevcut. Birazdan onları damlalık yardımıyla alacağım arkadaşlar. Pür dikkat, elimden geldiğince ilgilenmeye çalışıyorum. Hakikaten çok zevkli bir süreç. İnşallah sizlerin de bol ve sağlıklı yavruları olur. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Bu konuda uygulamalar devam edecek. Arkadaşlar eve gelir gelmez hemen bakayım dedim. Durum, vaziyet nasıl? Gerçekten bu süreci takip etmek çok keyifli. Maşallah. Salyangozları bir beta kabından diğer beta kabına aktarıyorum. Heyecanla bekliyorum arkadaşlar.
Ve beklenen an geldi. Yavruyu görüyorum. Arkadaşlar, bu yapmış olduğum yavruluktan bir tane corydoras yavrusu kaçmış görüyorsunuz. Bir yandan tohum karidesleri ve salyangozlar da var. Bakalım burada gelişimi sürdürecek mi? Bu görmüş olduğunuz lepistes yavruluğunda da larvaları görüyorsunuz. Ve beklenen an geldi. Arkadaşlar, hava hortumu yardımıyla bir dip çekim yapmam gerekiyor. Dipte bayağı bir tortu birikti. Yavruyu görüyorsunuz maşallah. Beta kaplarını yavru için burada tutuyordum. Evet, maşallah yavruları görüyorsunuz. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Damlalık yardımıyla yavru çıkmayan yumurtaları ve tortuları aldım arkadaşlar. Mümkün olduğunca taban kısmını temizlemeye çalıştım. Şimdilik benden bu kadar. Tabi yavruların gelişimlerini birlikte takip edeceğiz. Maşallahlarımızı esirgemeyelim. Arkadaşlar maşallah balıklar tekrar yumurtlamaya devam ediyorlar. Konuyla ile ilgili videolar gelecektir. Elimden geldiğince sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız ve like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Sizlerin olumlu bildirimleri sayesinde hobi ile ilgili daha çok video çekesim geliyor. Balıklarınıza, canlarınıza iyi bakın. Başka hobi ile ilgili videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.